Ordu Valisi Kenan Çiftçi günübirlik ziyaret için İstanbul'a gitti. Ordulu Genç İş Adamları Sanayici ve Yatırımcıları Derneği'nin davetlisi olarak İstanbul'a giden Çiftçi, Boğaz gezisinde yatırım alanlarını ele aldı.
Ordu Valisi Kenan Çiftçi İstanbul'a çıkarma yaptı. Ordulu Genç İş Adamları Sanayici ve Yatırımcıları Derneği'nin davetlisi olarak İstanbul'a giden Vali Çiftçi, burada hem tekneyle Boğaz gezisi yaptı hem de Ordu için yapılabilecek yatırımları ele aldı.
Bizim de başkanımız burada.
Ordulu Genç İş Adamları Sanayici ve Yatırımcıları Derneği Başkanı Ali İhsan Aydın, Ordu'nun valiler yönünden şanslı bir il olduğunu söyledi.
Çok yeni olmasına rağmen, daha 20 günlük çiçeği burnunda yeni valimiz olmasına rağmen bir günlüğüne sabah saat 5'te İstanbul'a gelerek bizlerle birlikte oldular. Birlikte bir gün geçiriyoruz. Bugün de kendisini memlekete saat 3.30 gibi yolcu edeceğiz. Biz hep eski tip valiler vardır. Yanına girilmesi, yaklaşılması, konuşulması çok zor olan, hep onlara alışmıştık. Ben de biraz yaş itibariyle güz mevsimine doğru geliyorum. Görüyorum ki sıra dışı bir valimiz. Öyle zannediyorum ki Ordu ve Ordulular uğurladığımız valimiz gibi mevcut valimizi de çok sevecek. Çok iyi bir enerji aldık. Kendisinin ziyaretinden son derece memnunuz.
İstanbul'da 500 bin ordulu olduğunu belirten Aydın, birlikte hareket etmenin önemine değindi.
Ordumuzdan İstanbul'da 500 bine yakın nüfus olduğu tahmin ediliyor. Yaklaşık da öyle. Devletimizin çıkardığı resmi sayı bu rakamları gösteriyor. Birlikten güç doğar. Birlikten güzellik doğar. Birlikte hayır vardır. Birlikten doğacak enerji toplumu sarar. Birçok sıkıntıların bertaraf olmasına da öncü olur. Bütün arkadaşlarımızı, bütün dostlarımızı, bütün iş adamlarımızı birlikte olmaya, birlikte hareket etmeye, ülkemizin gelişmesine, kalkınmasına, refahının yükselmesine, eğitim seviyesinin yükselmesine vesile olmasına davet ediyorum.
Günübirlik İstanbul ziyaretini Altaş TV Marmara temsilcisi Adem Tahmaz'a değerlendiren Ordu Valisi Kenan Çiftçi, kapılarının Ordu için bir fikrim var diyen herkes ifade etti.
İnanın Ordulu olup da bizi dünyanın neresinden ararlarsa arasınlar, bir fikrim var, düşüncem var, benim orduyla bağım var, orduyu hem merak ediyorum, hem ordunun gelişimini merak ediyorum, hem de katkı sunmak istiyorum, hem de oranın yöneticileriyle muhabbet etmek istiyoruz. Yani biz bunu beraber yaşamak istiyoruz diyen herkese gönlümüz, kapımız açık ve bunu alo dedikleri anda dünyanın neresinde olursa olsun, saatimiz yerimde olduğu sürece biz bunu yapmaya hazırız. Ki geçen hafta bildiğiniz gibi Almanya'daki bir iş adamımız dediler ki biz dediler biraz rahatsızım ama okul yaptırmak istiyorum.
Bir protokol yapmak arzusundaydılar. Biz de derhal atladık, Almanya'ya gittik. Oradaki kardeşlerimizle bir araya geldik ve muhabbet ettik.
Ordu'nun valiler yönünden şanslı bir il olduğunun ifade edildiğini hatırlatan Vali Çiftçi, kendisinin ise orduya atanan valilerin şanslı olduğunu düşündüğünü söyledi.
Onların orduyla ilgili fikirlerini ve düşüncelerini almaya çalışıyorum. Hakikaten onlar şöyle söylüyorlar. Yani ordu vali yönünden şanslı, ben öyle demiyorum. Valiler orduya atanmalarından dolayı çok şanslılar. Çünkü hem orduda yaşayan ordulular hem ordudan göç edip dışarıda yaşayan ordulular hakikaten çok iyi, insancıl, misafirperver, gönülleri hoş, hakikaten kalpleriyle, duygularıyla, bütün bedenleriyle insanı seven kişiliklere sahipler. Ben kendimi çok şanslı görüyorum.
Ordu Valisi Çiftçi, ordu için hazırlıklarını sürdürdükleri çalışmaların ipuçlarını da paylaştı.
Tabii onların orduyla ilgili fikir ve düşüncelerini almak ve bu fikir ve düşünceleri yaklaşık biz 3-5 ay, 6 ay süreyle tabii dinleyeceğiz. Tabii bu arada yine projelerimiz devam edecek ama bunları dinledikten sonra ordunun 10 yıllık, 20 yıllık, 50 yıllık önümüzdeki planlarını, bir yol haritasını çizeceğiz. Yani bildiğiniz gibi yol haritanız yoksa, nereye gideceğinizi bilmiyorsanız, gemideyiz, onun da örnek vereyim. Geminin eğer istikameti belli değilse hiçbir rüzgar ona fayda etmez. Ama istikameti belli ise ona her rüzgar fayda eder. Biz işte istikametimizi inşallah, belirlenmiş istikametler var. Onları derleyip toparlayıp bir kitap haline getirip ordulularla beraber, ordudaki tüm siyasiler, iş adamları, sivil toplum örgütleri, kamuda yaşayanlar, belediye başkanlarımız, kim varsa aklınıza kim gelirse, gazeteciler de dahil bunlara, kim gelirse onlarla beraber bir yol haritası çizip o yol haritasına göre inşallah hareket edeceğiz.